Evet, şimdi size çok acayip bir şey göreceksiniz. Bakın nasıl da yakıyorlar değil mi?
Өткендегі сойған қойымыздың
Neyi yaktılar? Koyunun yününü yaktılar. Yani keserek almıyor. Hani günümüzde koyunun derisini keserek alıyor ya.
белдемесі. Міне, қойды сойып, сыртын үйтіп, құйқасының асты.
Bak sakın öyle yapma diyor. Niçin öyle olduğunu da birazdan anlatacağız. Bak iyice bakalım önce buraya. Koyunlu aynı tavuk mesela kestiğimizde ne yapıyoruz? Derisini atmıyoruz ya. Tavuk kestiğimizde derisini böyle ayırmıyoruz ya. Derisini ne yapılıyor aslında? Eski usul yakıyoruz. Aynı onun gibi diyor. Koyununu kestiğinizde diyor işte derisini kesip atmayın çünkü çok vitamin orada vardır diyor. Bir de yiyeceğinizi çok lezzetli yapar diyor. Mesela tavuk derisini belki de sevmeyenler vardır ama o çok lezzetli oluyor aslında. İşte tavuk derisini atmak ne kadar mantıksız ise diyor ki tavuğun derisinde çok yağ vardır. Gerçek köy tavuğu ise. İşte burada da sakın diyor. Önce koyun kesmeden önce eti diyorum, yünü kesilecek ki yakarken kolay yansın. Yünü kesilecek ve sonra iyice yakacaksınız diyor. Hani hiç yün kalmaması için diyor. İşte sonra çok güzel bir hediye etmiş olursunuz kendinize. Bunun şifası, eskiler onun için hasta olmuyordu diyor buradaki bir teyze.
Өткендегі сойған қойымыздың белдемесі.
Evet, bunlar Kazak yanılmıyorsam.
Міне, қойды сойып, сыртын үйтіп, құйқасының асты деген түгел май.
Evet, bak diyor burada ne kadar yağ var diyor ve sen onu atıyorsun ya diyor. Atma diyor. Çok güzeldir diyor. Koyunun diyor kafasını mesela
Баяғыда керемет істейтін де, қазір соңғы уақытта бұл ұмытылып кетті.
bu unutuldu diyor.
Сол біз енді көрсетейік деп, мына белдемемізді кішкене қуырып аламыз.
He.
Сыртының бәрін солай қуырып алып, кішкене қызартып.
Önce onu diyor iyice mühürleyeceksin.
Міне, етімізді қуырып алдық.
Yağlı kavuracaksın diyor.
Енді кішкене тұз салып, қара бұрыш саламыз, пияз саламыз, лавр жапырақтарын саламыз, бұрыш, бір қасық тұз саламыз.
İşte karabiber, defne yaprağı, soğan.
Енді міне, жаңа қуырылған етімізді мантоваркаға пісіреміз.
Şimdi de buharla pişireceksin diyor.
Буына піседі.
Tabii ki onu kaynatarak da pişirilebilir.
Міне, 2,5 сағат болды, белдемеміз дайын.
Sadece buhar değil. 3 saat kaynayacak diyor ve yemeğimiz hazır diyor.
Мінекей, құйқасының асты майы, міне. Еті дегенің, міне, жұп жұмсақ. Мінекей, етін көріңіздер, мінекей, жұп жұмсақ. Өзі еті түсіп жатыр.
Yumuşacık.
Міне, майы.
Kendisi ayrılarak düşüyor diyor anladığım kadarıyla. Mayı diyor, yani buradaki yağı görüyor musun diyor.
Кәдімгі ненің, қойдың басының <laughs> несі осылай болады ғой, тура сол сияқты.
Koyun kafası da diye böyle oluyor ya diyor, çok yağlı olur ya koyunun kafasını da bir usul var. Hala devam eden bir usul var. Gerçi bazı kasaplar derisini keserek atıyorlar ama öyle yaptırmayın. Bir usul var ki evinizde varsa, eskiden yaparlardı. Evinizde varsa şeyle Ocak. Ocakta da onu yünlerini yakabilirsiniz. Sakın koyunun kafasını, derisini atmayın. Çünkü orada çok şifa vardır, çok yağ vardır, faydalı yağ. Kuyruk yağının faydası çok söyleniliyor zaten. Ve tadı da diyor hiç hani koyunun kafasındaki lezzeti aratmıyor diyor.
Керемет енді.
Keremet demek şeylerde işte keremet diyorlar. Kazaklar keremet yani keramet kelimesinden. Keramet biliyorsunuz ne olduğunu. Gerçi burada keramet ne olduğunu biraz konuşalım mı? Günümüzde sahte şeyh ve sahte müritler keramet demeyeceksin diye haykırıyorlar. Halbuki keramet Tüfeyli radıyallahu anh var ya sahabe-i kiramdan. Evet, birazdan yine bu resmi sesini dinlememiz gerekiyor. Evet, Tüfeyli radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman ettikten sonra diyor ki bana diyor bir keramet versin Allah Teala, ben kavmuma gideyim ve kavmumu Allah'ın dinine davet edebileyim deyince Tüfeyli radıyallahu anh kavmine yaklaştığında Allah Teala alnına aynı şimşek gibi bir nur veriyor. Tüfeyli radıyallahu anh dua ediyor. O nur onun kamçısına geçiyor. Yani burada sahabe-i kiram imanını düşün. O bile ya Resulallah bana Allah keramet versin dedi. Yani müftekir, iftikar. Rabbi inni bime enzeltehu lefakir. Ben senin indireceğine fakir, muhtacım. Peygamberler dahi mucizeye ya da Allah'ın indireceği her keramet, her lütfuna muhtaç idi. Keramet demek Allah'ın bir lütfudur demek. Haza min fadli Rabbi. Süleyman Aleyhisselam dahi o Asef bin Berhaya'nın kerameti veya Hüdhüd'ün o yerin altındaki suyu bilebilme, bulabilme ya da senin bilmediğin haberi getiriyorum dediği, hepsi bunlar birer keramettir ve Allah'a müftekir, yani muhtaç olmak, Allah'tan gelen her inama muhtaç olmak. Ama niçin? Allah'ın rızası için, nefsini tatmin etmek için değildir. Bakın mesela İbrahim Aleyhisselam diyor ya keyfe tuhyi, ayeti kerime devamı. Ey Rabbim sen ölüyü nasıl, keyfe tuhyil mevte, ölüyü nasıl diriltiyorsun diye soruyor ya. O İbrahim Aleyhisselam'ın kalbini evelem tu'min, sen bana inanmıyor musun ölüyü diriltebileceğime deyince, yok ben kalbim mutmain olsun diye istiyorum dedi. Yani onlar yakın, kendini Allah'a yakın edecek her şeye muhtaç idiler, muftakir idiler. Fesirhunne, sen o zaman dedi 4 tane kuş getir, Evet, 4 tane kuş getir ve onları önce kendine meylettir dedi. Önce onları kendine meylettir, sonra paramparça edeceksin. Dört taraftaki dört dağa onları paramparça edeceksin ve dağıtacaksın dedi. Bakın İbrahim Aleyhisselam orada ölüyü nasıl diriltiyorsun diye sordu. Keyfe tuhyil mevte. Nasıl dirilteceksin diye sordu. Biz biliyoruz yine Yasin-i Şerif'te İzame ve hiye ramim. Kul yuhyiha ellezî enşâhâ evvele marra. Keyfe tuhyil mevte. Evet, o Yasin Şerif'te وَضْرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Men yuhyil izame, o çürümüş artık kül olmuş şeyi izam kemikleri kim diriltecek? Sen Rabbin bunu böyle mi yapabilecek mi diye sordular ya, bu kafirlerin sözü. Dikkat edelim. Kim diriltecek? Yani ölüyü mü diriltecek senin Allah'ın diye kim diriltecek ya da nasıl diriltebilir sözünü kafir de söyledi. Bir de İbrahim Aleyhisselam'ın da söylemesi var idi. İzkâle İbrahim'e Rabbi erini, bana göster keyfe tuhyil mevte. Ölüyü nasıl diriltiyorsun bana gösterir misin? Bak keyfe tuhyil mevte. Nasıl dirilteceksin sözünü İbrahim Aleyhisselam da söyledi. Ama o aç, müftakir, Allah'a yakine aç olarak sordu. Ama kafir ise nasıl diriltecekmiş diye tüm alay, istihza, inkar ile sordu, inat ile sordu. Onun gibi ki bu ayet-i kerimenin izahına birazdan geçeceğiz. Onun gibi dikkat ederseniz Rabbani Hazretleri ya da Mürşid-i Kamil Hazaratı keramete itibar etme sözü var. Bir de kendilerine keramet verilmediği için, sırf bahil oldukları için, hasetlerinden dolayı, yani bizde keramet yok, biz biçare zelil insanlar, yani dışarıdan domuz kılı yediğimiz için bize keramet verilmiyor diye bir acziyet ile değil de insanlar bizi kerametsiz veliler demesinler, yani bizi sahte şeyh, sahte mürit olduğumuzu fark etmesinler diye böyle keramete itibar etme diye haykırıyorlar. İnsanlar bizim kerametimiz olmadığını bilmesinler. Ay bunlar sahte şeyhmiş, bunlar sahte efendim müritmiş, bunlarda bir keramet yok ya, şunlara baksana demesinler diye o açıklarını, o boşluklarını kapatmak için keramete itibar etmeyeceksin diyorlar. Keramete itibar etmeyeceksin demek yerine neden bizde de keramet yok? Halbuki keramet sana verilmesi gerekiyor. Keramet bak, talip olacaksın keramete. Bak Tufeyli radıyallahu anh keramet ver de ben işte ispat edebileyim dedi. Yani halkımı davet edebileyim dedi.
Mürşid-i Kamil Hazretleri de diyor kendi iradelerinin dışında keramet-i ilahiye mastar ve mazhar oluverirler diyor hakiki veliler. Hakiki sahte olmayan veliler. Keramete talip olma diye cahil ya da cahil değil ilimleri var ama sahte mürit, sahte şeyh, artık kendilerine keramet denizinden bir damla bile verilmemiş birilerinin sözü başka. Onlar insanlar bizde keramet yok olduğunu bilmesinler diye sakın keramete itibar etme. İşte şu talebe okutmam bir keramettir diye kendileri de bu yalanlarına inanıyorlar. Halbuki bütün iç içten, bütün zerreleriyle keşke bana da keramet verilseydi diye böyle keramet verilen kıssaları okuyunca böyle ne kadar aç olduklarını iç içten biliyorlar. Ama ey kardeşim, eğer sen keramete hakikaten açlığını müdrik isen, öyle değil mi? Açlığını böyle hissediyorsan, itiraf, muhur mu'tarif isen neden bir an önce domuz kılı zarar katkılı ekmeği terk etmiyorsun? Terk edelim diye sen de efendim selli seyf böyle elini kılıcını alarak saldırmıyorsun. Cihad-ı ekber meydanlarında haykırmıyorsun. Bu bir. İkincisi, keramet sahibi ol ama keramete itibar etme sözü Mâzâgal basar ve mâ taga ayet kerimesinin izahında da görülmektedir. Nasıl görülmekte? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ente maksudi, Allah'ım sen benim tek hedefimsin, tek talebim, tek maksadımsın feryadı vardır orada. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarken tek derdi Allah'a idi. Allah'ın vuslatıydı. Allah ile vuslat idi ve o cenneti helal şeyler gel bana diye kendini sunduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara gözü bile kaymadı, meyil dahi etmedi. Şimdi meyil kelimesine geldik ya. Evet, keramete itibar etme diye evliyanın sözü ne olduğunu anladınız. Yani nefsine keramet geldi o diye kibirlenip orada kala kalma. Mesela Rabiyetül Edeviye hizmetçisi dedi soğanımız yok. Rabiyetül Edeviye komşudan isteme sakın, ben sadece Rabbimden isteyeceğim demiş idim. Öyle ahdim var idi de demez samadan takır takır soğanlar yağmaya yağdı, oraya düştü. Ve kendine lazım olanını kullan, diğerini at dedi. Bak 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 bak, keramete itibar etme demek neymiş? Ondan sonra hizmetçisi o oradan 2-3 tane soğanını aldı, kullandı. Belki bir tane. Diğerinin hepsini sadaka etti. Rabiyetül Edeviye o çorbadan dahi içmedi, istidraç olabilir diye. Bak, keramete itibar etmemek buymuş kardeşim. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız? Şimdi keramete itibar etme diyenlerin keramete ne kadar itibar ettiklerinden az bir şey size böyle ifşa edeyim mi? İsim vermeden, vermeden, vermeden. Bir amcamızı tanıyorum.
Bölge idarecisi miydi böyle? Arabistan taraflarda mıydı değil miydi acaba acabalar ile anlatayım. Bir efendim hoca hanımla evleniyor ikinci hanım olarak. Hoca hanım diyor ki ya diyor sen tarikat ehlisin, nasıl böyle lüks içinde yaşıyorsun falan falan. Rabıta tutturamazsın o zaman ya, bir tane başına 3-4 tane bilmem kaç tane buzdolabı kavgası yaşamış onlar eşiyle. Kendisi o hoca hanım Kur'an kursunda ama eşinin evine bazen gidiyor ya şimdi yeni gelin vesaire. İşte o zaman diyor ki ya bu kadar lüks içinde nasıl yaşıyorsun vesaire. Bunlardan bilmem bir tanesini küçücük bir tane kendi başına bırak da diğerinin hepsini Kur'an kursuna Beytülmal'a teslim etmez misin dediğinde eşi diyor ki biz diyor saltanat müjdesi yaşıyoruz diyor. Bak saltanat müjdesi bir kerameti piran idi. Saltanat müjdesi zuhur etti. Şimdi nerede sizin o keramete itibar etmediğiniz? Kerameti kendi nefsinize atfetmeyeceksiniz. Kendi nefsinizden görmeyeceksiniz. Yaklaştırmayacaksınız. Ama o zat demiş ki yo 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 demiş, o dolaplar kalacak demiş. Birinde şunlar duracak, birinde bunlar duracak. Halbuki karı koca yani çocukları da yok, onun için evlenmiş başkasıyla. Nerede bu olay bilmiyorum ya. Orasını boş ver, boş ver. La tenzur ila men kal fenzur ila ma kal. Kimin dediğine değil neyin denildiğine bak. Estağfurullah. Evet, 15 dakikalık bir video olması gerekiyor bir yerde ilan edebilmemiz için. Evet, şimdi ne diyorduk? Kerametten bahsediyorduk da şimdi şurada güzelim bir beyt var, onu da izah edeceğiz de. İbrahim Aleyhisselam'a Allah Teala diyor ki evelem tu'min, sen inanmıyor musun benim ölüyü dirilteceğime diyor. Bunu Nesefi tefsirinde diyor ki Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ın inandığını biliyordu fakat insanlara hikmet olsun, ibret olsun diye sordu İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı diyor. Kâle bele velakin litatmeinne kalbi, kalbim mutmain olsun diye istiyorum senden ya Rabbi. Kâle fehuz erba'aten minet tayri fesirhunne. Bak fesirhunne yani onları kendine meylettir. Bak kendine meylettir. Ne yaptı şimdi İbrahim Aleyhisselam? Bir sayyat oldu. Sayyat demek avcı demek. Sayyat oldu, avcı oldu ve o kuşları avladı ve kuşları kendine meylettirdi. Şimdi bir aşık burada şiirinde diyor ki sayyadımın saydı neydi? Kalp kuşumun kaydı meydi diyor. İbrahim Aleyhisselam o kuşları avladı. Sonra onları Allah'ın emriyle Kendine meyil ettirdi. Sonra onları paramparça etti. Azaların dört dağın her tarafına dağıttı. İşte sayyadımın saydı neydi? Yani avı neydi acaba? Yani av avladı falan falan neydi o av hikmetinin kendisi neydi? Kalp kuşumun kaydı mıydı? Kayıt biliyorsunuz yazmaktır. Ayrıca kayıt aslında bir kuş veya at, onun gibi şeyleri paranga böyle bağlamak, ayağına kaçmasın diye zincir bağlamak. Acaba kalbimin kuşunu kendine bağlamak mıydı bu sayyadımın avının hikmeti acaba? Meyleden kalp paramparça, fesirhunne emri meydi aslında ama burada miydi yazdık ki siz anlayabilirsiniz diye. Şairin bir hukuku vardır. Kelimelerin sonunu kafiye güzel olsun diye değiştirebiliyor harflerini. Hiç gramere uymadan değiştirebiliyor. Neydi, meydi, emri meydi diye değiştirebilir aslında. Aslında öyle değiştirmiş şair burada. Sayyadımın saydı neydi diyor. Allah'ın avının ya da Allah'a giden zatlardan birine muhabbet. Mesela Kamil Mürşid'e muhabbet. O Kamil Mürşid beni zinciriyle kendine çekmesinin hikmeti olan bu av macerasındaki efendim hikmeti neydi acaba? Kalp kuşumun kaydı mıydı? Kaydı mıydı? Yani kalp kuşumu kendine aşk zinciriyle bağlaması mıydı? Meyleden kalp paramparça. Burada iki mana var. Birincisi Allah'tan başka, eğer Allah'ı sayyat dersek ya da mürşid-i kamili sayyat dersek Allah'tan başkasına meyleden kalp sonra çok ağlıyor. Mesela başkasını seviyorsun. Mesela günümüzdeki bütün nikah maceraları bunu gösteriyor. Allah için sevmiyorsun da başka bir menfaatlerin için başka bir şeylere meylediyorsun. Mesela Kur'an kursunda domuz kılıyla doldurmaya meylediyorsunuz. Talebe geldiğinde uf diye sevinen, talebe geldi, menfaat geldi, uf şöhret geldi diye sevinen, işte bu sevinme şirktir, küfürdür diyor ya İmam Rabbani Hazretleri. Evet, tam aksine uf bana bir emanet geldi, şimdi nasıl ben bu emaneti emel edeceğim diye. Vel yahşellezine lev terekû min halfihim zürriyeten di'afe khâfû aleyhim. Bir kardeşinizin çocuğu efendim, bir din kardeşinizin çocuğu öldü mesela, yetim çocuklar, eyvah şimdi diye onu düşünmüyorsan, şimdi sen ben ihvanımı seviyorum, işte bu ihvanı olan muhabbetim rabıta tutturduğumun alameti diye yalan söylüyorsunuz. Halbuki çevrenizde böyle yetim falanlar varsa umurunuzda bile değil. Halbuki o yetimin babası ya da annesi vefat etmesinden önce mesela o babalarla, o zengin babalarla ne kadar ay sizi çok seviyoruz diyordunuz. O baba, o şöhret gittikten sonra onun yetim çocukları umurunuzda bile değil, ihvanı seviyorum diye yalan söyleme. Ayrıca Kur'an kursunda domuz kılı ekmeği yeniliyor, senin umurunda bile değil. Ayrıca o efendim hısar vesaire hastahanelerde sahibine zarar, zarar, millete zarar efendim ilaçlar hepsi şeydir.
Zarar dinimizde haram ya. Bunun ibareleri o kadar çok ki fıkıh kitaplarında. Evet, hepsini biliyorsunuz ama umrunuzda bile değil. Summun buk değilseniz summun bukmun umyun. Hocalarım feryadımı duyun demiş ya Selman-ı Fani. Evet, şimdi meyleden kalp paramparça. Yani Allah'tan başkasına meylediyorsan o kalp mutlaka paramparça olmak zorunda. İze dehalel muluk, sultanlar bir beldeye girdiği zaman oradaki azizleri zelil olacak, paramparça olacak ayet-i kerimesinde olduğu gibi efendim nur kalbe girdiği için oradaki meyleden senin muazzam meyillerin hepsi paramparça olacak. Hepsi ağlayacaksın. Bak günümüzde efendim sevgi, aşk diye evleniyorlar, sonra paramparça oluyorlar. Her meyleden o meylettiği şey ile sınalacak. Allah'tan başkasına meyletmemen lazım. Fesirhunne emri meydi diyor. Yani bu şiir hakkında çok konuşacağız da. Fesirhunne emri nerede gördük demin? Bak fesirhunne diyor. Yani İbrahim Aleyhisselam'a Allah Teala önce onları kendine meylettir diyor. Sonra onları paramparça edeceksin diyor. İşte yaşasın. Fena fillah bakabillah mutu kable en temutu, ölmeden önce ölün. Fi emanillah. Kur'an kursunu temizleyiverin hocam.